Rönesans dönemindeki bazı sanatçılar bilim gibi, sanat gibi...
Kızım biraz daha az e, I yaparsan daha güzel olacak.
Tamam hocam. İşte sanat gibi, bilim gibi...
Lionel Messi'ye 11 yaşındayken büyüme hormonu eksikliği teşhisi konuldu.
Oo.
Aa, bilmiyorduk ya.
Kimse inanmadı. Onun böyle futbolcu olabilecek kimse inanmadı. Ona böyle bana bile olamazsın sana dedi.
Aa.
Ama Messi ne yaptı? Messi'nin şu anda kaç tane Ballon d'Or'u var?
3 mü?
Hayır ne üçü? 5 tane Ballon d'Or'u var şu anda. Ya.
Evladım sen ne anlatıyorsun ya?
Hocam Lionel Messi'yi anlatıyorum ya. İsterseniz bir de fakirliğin bağrında gel Ronaldinho'yu anlatayım.
Merhaba. Hocam şimdi ben film anlatacağım. Film şeydi bu. Akıl oyunları. Akıl oyunlarını herkes izlemiştir zaten hocam. Bu arada bayağı sarıyor film. Yani aşk oyunlarından falan daha iyi bu arada. Kesinlikle tavsiye ederim izlemediyseniz. İşte o akıl oyunlarında bir tane profesör var, tamam mı? O profesör de böyle bir tane sayısalcı, matematik hocası mıydı neydi öyle bir şey. Onun da bir tane kankası var. Hocam kankası aslında yok ama yani. Hani var ama gerçek hayatta yok. Bizim bu profesör şizofren azıcık böyle kafası gidik. Yani kendisi şizo değil yani işte. Yani kankası kendisi şizo pardon. Hocam ben baştan başlayayım mı ya? Şimdi açlık oyunları falan dedik ya bayağı bir kafam karıştı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size anlatacağım konu Malazgirt Savaşı. 1071'de olmuştur. Teşekkürler.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hocam ben size bugün çok güzel bir dizi anlatacağım. Dizimizin adı da Çukur.
Arkadaşlarını anlat evladım.
Şimdi arkadaşlar, Çukur dediğimiz yer aslında bir tane mahalle. Mahallenin her köşesinde bizden birisi var. Ve sürekli tekerleklerin içinde yuvarlanıp operasyonlara gidiyorlar arkadaşlar. Hikayemizin nerede geçtiğine gelecek olursak Fatih civarlarında geçiyor. Orada bulabilirsiniz bizi.
Bu arada Fatih'te değil Balat'ta da neyse.
Sana ne ya?
Nasıl sana ne ya? Sana ne?
Sana ne kardeşim?
Sen böyle mi konuşuyorsun herkesle?
Evet herkese. Sen kimsin ya?
Konuşamazsın, ben sınıf başkanıyım. Bu kitap bize sevginin, saygının ne kadar önemli olduğunu ve insanlara yardım etmenin önemini anlatır. Herkese başarılar dilerim.
Hocam duymadık hocam.
Hocam ne anlattı ya? Biz hiçbir şey duymadık.
Hiçbir şey duymadık hocam. Ne anlattı?
Yeryüzü her geçen gün daha fazla ısınmakta ve binlerce canlı türü yok olmakla karşı karşıya. Siz yetkililer bu duruma daha fazla sessiz kalamazsınız. Evet, ağaç dikmek güzel ama doğayı yenilemenin, iyileştirmenin yerine hiçbir şey tutamaz.
Bizler doğayı iyileştirmeye devam edeceğiz.
Tebrik ederim kızım. Çok güzel konuşma hazırlamışsın.
Teşekkürler hocam. Çok uğraştım.
Hocam ben baktım ya, bu konuşma ona ait değil, Greta'ya ait. Hani iklimci kız vardı ya. Hocam resmen aynısını çalmış ezberlemiş ya. Çalmış ya, inanılmaz.
Hocam ben de hatırlıyorum.
Hayır hocam.
Gördük ya, gördük ya.
Hocam hayır. Hayır, asla öyle bir şey yok. O benden çalmış. Hocam 100 değil mi?
Hocam bugünkü konumuz...
Aynen kanka ya, çok iyi hazırlanmışsın.
Bugünkü konumuz...
Kızım gülmeden anlat.
Hocam güldürüyorlar ama ya. Tamam. <clears throat> Bugünkü konumuz şey.
Ya geç otur kızım geç. Halime gel.